Eğitim Hub'daki eğitimlerin ilk adımı Assessment Center uygulamaları, yani değerlendirme merkezi uygulaması ve bu iki gün süren bir uygulama. Burada ne yapıyoruz? Öğrencileri on on beş kişilik bir grup oluşturuyoruz ve öğrenciler ilk geldiğinde bazı testler uyguluyoruz. Daha sonrasında gruplar oluşturup işte grup tartışmaları, role play'ler, mülakatlar, birebir konuşmalar yaparak aslında biz bir yandan kenarda uzmanlar olarak onları gözlemliyoruz ve yapmaya çalıştığımız şey aslında çocuğun karakterini anlamak, ilgisini anlamak, yetkinliklerini anlamak. Bu iki gün süren eğitimin sonunda öğrencinin aslında bütün davranışlarını, düşünce yapısını, iç motivasyonlarını peer to peer, öğrenciden öğrenciye de kıyaslayarak çıkartmaya çalışıyoruz. Bu iki günün sonunda uzmanlarımız, psikologlar, P D R uzmanlarımız oturup raporlar yazıyor çocuk hakkında. Bu raporlar çıktıktan sonra aileye bir sunum yapıyoruz ve diyoruz ki bakın öğrencimizde gördüğümüz potansiyeller, ilgiler, karakter eğilimleri bunlar ve biz bu çalışma ile öğrencinin bundan sonraki eğitimlerini planlıyor olacağız diyerek Assessment Center uygulamasını bitiriyoruz.